Hiç vücudunuzda duş aldıktan sonra bile geçmeyen farklı bir koku, hafif küflü veya ekşi bir şey fark ettiniz mi? Garip görünebilir ancak bu fenomen düşündüğünüzden daha yaygındır. Özellikle de altmış yaşından sonra. Halk arasında birçok kişi buna yaşlı insan kokusu diyor. Ve hayır, bunun sadece hijyenle bir ilgisi yok. Nobel Tıp Ödülü iki bin on altı sahibi Yoshinori Ohsumi'ye göre, yaşlandıkça vücudumuz derin değişimler geçiriyor. Çoğu zaman görünmez olan bu içsel dönüşümler cildimizin doğal kokusunu bile etkiliyor. Kokladığınız şey sadece bir koku değildir. Vücudunuzun artık eskisi gibi ortadan kaldıramadığı atıkları biriktirdiğinin sessiz bir işaretidir. Ama işte iyi haber, şimdi harekete geçebilirsiniz ve ne kadar erken, o kadar iyi. Benimle kalın. Çünkü bu videoda size tazelik hissini yeniden kazanmanıza ve vücudunuzu temiz, sağlıklı ve istenmeyen kokulardan uzak tutmanıza yardımcı olacak beş basit ve etkili eylem göstereceğim. Merak ediyor olabilirsiniz. Yıllar geçtikçe bu koku neden ortaya çıkıyor? Cevap, biz farkına varmadan her gün vücudumuzda gerçekleşen sessiz süreçlerde yatmaktadır. Yaşlandıkça cildimiz farklı davranmaya başlar ve bu değişiklikler sadece görünüşümüzü değil, aynı zamanda vücudumuzun yaydığı doğal kokuyu da etkiler. Bilim insanları altmış yaşından sonra vücudun iki nonenal adı verilen bir madde salgılamaya başladığını keşfettiler. Bu isim kulağa teknik gelebilir. Ancak neler olup bittiğini anlamanın anahtarıdır. iki nonenal, cilt daha fazla yağ asidi, doğal yağlar, üretmeye başladığında ve aynı zamanda atıkları nötralize etmeye yardımcı olan antioksidanları kaybettiğinde ortaya çıkar. Sonuç, hava ve cilt bakterileri ile temas ettiğinde, genellikle küflü, yağlı veya hafif ekşi olarak tanımlanan karakteristik bir koku üreten bir kombinasyondur. En önemli nokta, bu kokunun sizin hatanız olmadığıdır. Kirli olduğunuz ya da daha fazla duş almanız gerektiği anlamına gelmez. Bu, vücudun yaşlanmaya karşı verdiği doğal bir tepkidir ve herkes buna maruz kalır. Ancak bu sürecin arkasında ne olduğunu anlamak, nasıl doğru ve etkili bir şekilde hareket edileceğini bilmek için çok önemlidir. İşte bu noktada iki bin on altı Nobel Tıp Ödülü sahibi Yoshinori Ohsumi devreye giriyor. Hücrelerin atıkları ortadan kaldırdığı ve kendilerini yenilediği doğal bir süreç olan otofaji üzerine yaptığı çalışmalarda zamanla vücudun bu iç temizlikte daha az verimli hale geldiğini göstermiştir. Hücrelerinizi yaşam boyunca enerji üreten ama aynı zamanda çöp de üreten küçük elektrik santralleri olarak düşünün. Gençken bu çöpler kolayca temizlenir. Ancak yaşlandıkça temizleme sistemi daha yavaş ve daha az etkili hale gelir. Toksinleri ve metabolik atıkları içeren bu hücresel çöp vücutta birikmeye başlar ve bir şekilde dışarı çıkması gerektiğinden cilt yoluyla yolunu bulur.
İşte iki nonenal, bu toksinlerin doğru hızda atılmadığının bir sinyali olarak burada devreye girer. Birikirler ve genellikle duştan sonra bile devam eden o rahatsız edici kokuya dönüşürler. Cildinizde veya giysilerinizde hissettiğiniz şey aslında içeride neler olup bittiğinin bir yansımasıdır. Bu sadece ter değildir. Vücudunuzun desteğe ihtiyacı olduğuna dair sessiz bir uyarıdır. İyi haber şu ki sonsuza kadar bununla yaşamak zorunda değilsiniz. Vücudunuzun hücresel temizliğe devam etmesine yardımcı olmanın ve cildinizi sağlıklı, taze ve kokusuz tutmanın basit ve doğal yolları vardır. Yoshinori Ohsumi, vücudun doğal süreçlerini destekleyerek iki nonenal gibi maddelerin salınımını azaltarak iç ve dış dengeyi yeniden sağlamanın mümkün olduğunu vurguluyor. Artık bu kokunun arkasında ne olduğunu anladığınıza göre harekete geçmenin zamanı geldi. Aşağıda bugün atmaya başlayabileceğiniz beş pratik ve etkili adımı inceleyeceğiz. Bu adımlar bu kokuyu azaltmanıza ve hatta tamamen ortadan kaldırmanıza yardımcı olacak ve günlük yaşamınıza daha fazla konfor, güven ve esenlik getirecektir. Adım bir. Antioksidanlı doğal deodorant kullanın. Birçok insan için deodorant kullanmak günlük rutinlerinin otomatik bir parçasıdır. Sabahları sürersiniz ve hepsi bu kadar. Ancak duş aldıktan ve ürünü uyguladıktan sonra bile vücut kokusunun hızla geri döndüğünü fark ettiyseniz, bu kullandığınız deodorantın düzgün çalışmadığının bir işaretidir. Bunun nedeni çoğu geleneksel deodorantın sorunu kaynağında çözmemesidir. Kokuyu yapay kokularla maskelemek için tasarlanmışlardır ve genellikle terlemeyi yalnızca geçici olarak engelleyen maddeler içerirler. Ancak yaşla birlikte ortaya çıkan karakteristik kokudan sorumlu bileşik olan iki nonenal söz konusu olduğunda sadece maskelemek yeterli değildir. Nonenal güçlü parfümlerle yok olmaz. Ciltte yağ asitleri ve toksinlerin birikmesiyle oluşur ve bu nedenle kaynağında nötralize edilmesi gerekir. Alkol, alüminyum ve parabenlerle dolu sıradan deodorantlar bu molekülleri parçalama yeteneğine sahip değildir. Aslında bu bileşenler gözenekleri tıkayarak ve cildin nefes almasını engelleyerek işleri daha da kötüleştirebilir, bu da kokunun tutulmasını daha da teşvik eder. Çözüm, vücudunuzla uyum içinde çalışan antioksidanlı, doğal deodorantlarda yatmaktadır. Terlemeyi agresif bir şekilde engellemezler, ancak kokuya neden olan bileşiklere etki ederek onları etkili bir şekilde nötralize etmeye yardımcı olurlar. C vitamini, okaliptüs veya cadı fındığı içeren ürünleri arayın. Bu bileşenler doğal bileşenlerden daha fazlasıdır, kötü koku oluşumuyla doğrudan mücadele eden özelliklere sahiptirler. C vitamini, kokuya neden olan yağ asitlerinin parçalanmasına yardımcı olarak birikmelerini ve kokuyu açığa çıkarmalarını önler.
Okaliptüs ise antibakteriyel bir etkiye sahiptir ve kokuyu güçlendiren mikroorganizmaların varlığını azaltır. Cadı fındığı doğal bir büzücü görevi görerek cildin yağlılığını azaltır ve gözeneklerin temiz ve kapalı kalmasını sağlar. Ancak doğru ürünü seçmenin yanı sıra nasıl doğru şekilde uygulanacağını bilmek de önemlidir. Çoğu insan deodorantı aceleyle, aşırı veya uygun olmayan zamanlarda uygular, bu da etkinliğini azaltır. Deodorantı duştan hemen sonra cildiniz hala hafif nemli iken uygulayın. Bu ayrıntı fark yaratır çünkü nemli cilt aktif bileşenleri daha iyi emer ve deodorantın daha etkili bir koruyucu tabaka oluşturmasını sağlar. Ve unutmayın, doğal deodorantlarda azı karar çoğu zarar. Az miktar yeterlidir çünkü bu ürünler kokuları kapatarak değil, oluşmalarını önleyerek etki gösterir. Bir başka önemli ipucu, doğal bir deodorant kullanmaya adapte oluyorsanız, vücudunuza zaman tanıyın. Cildin yeni rutine uyum sağlaması için genellikle bir geçiş dönemine ihtiyacı vardır. Bu süre zarfında etkileri artırmak ve kokunun uzun vadede kontrol altına alınmasını sağlamak için nemlendirme, peeling ve kumaş seçimi gibi diğer bakımlarınıza devam edin. Antioksidanlar içeren doğal bir deodorant kullanarak vücudunuza karşı değil, onunla birlikte çalışmış olursunuz ve sonuç dikkat çekicidir. Daha az koku, daha fazla rahatlık ve daha sağlıklı bir cilt. Bu değişiklik kalıcı kokudan kurtulmak, tazelenmiş hissetmek ve günlerinizi daha huzurlu ve güvenle yaşamak için izleyebileceğiniz beş adımın döngüsünü kapatır. Adım iki. Beslenme düzeninizi iyileştirin. Çok az insan yediklerimizin vücut kokumuzu doğrudan etkileyebileceğinin farkındadır. Ancak bu bağlantı gerçektir ve bilimsel bir temeli vardır. Yoshinori Ohsumi iki bin on altı yılında Nobel Tıp Ödülünü aldığında otofajinin vücudun hasarlı hücreleri temizlediği ve geri dönüştürdüğü doğal süreç büyük ölçüde doğru beslenmeye bağlı olduğunu vurguladı. Beslenme dengesiz olduğunda bu süreç zayıflar ve sonuç olarak toksinler birikir ve genellikle koku şeklinde cilt yoluyla dışarı çıkar. Bu, duş aldıktan sonra bile kalıcı ve rahatsız edici bir vücut kokunuz varsa, sorunun sizin tabağınızda olabileceği anlamına gelir. Sık yenildiğinde bazı yiyecekler vücuda aşırı yüklenir. Kötüler arasında kızarmış yiyecekler, işlenmiş gıdalar ve çok fazla kırmızı et vardır. Bu gıdalar doymuş yağlar, koruyucular ve atılması zor atıklar oluşturan maddeler bakımından zengindir. Zamanla vücut her şeyi işleyemez ve bu maddelerin bazıları deri yoluyla dışarı atılarak ekşi veya küf kokusunu yoğunlaştırır. Buna ek olarak yüksek yağlı ve işlenmiş gıdalar oksidatif stresi artırır. Vücutta hücresel yaşlanmayı hızlandıran ve toksinlerin atılmasını daha da zorlaştıran bir dengesizlik. Sonuç açıktır. Koku yoğunlaşır, vücut ağırlaşır ve tazelik hissi kaybolur.
İyi haber şu ki, beslenme düzeninizde küçük değişiklikler yaparak bu durumu doğal yollardan tersine çevirebilirsiniz. Vücudu temizlemede müttefik olarak hareket eden ve sonuç olarak vücut kokusunu içten dışa azaltan yiyecekler vardır. Günlük beslenmenize yeşil yapraklı sebzeleri dahil ederek başlayın. Ispanak, lahana ve maydanoz gibi sebzeler, vücutta doğal bir koku giderici görevi gören, kirleri ortadan kaldırmaya ve vücudun iç ortamını dengelemeye yardımcı olan bir madde olan klorofil bakımından zengindir. Bu gıdalar aynı zamanda hafiftir ve sindirimi kolaylaştırarak atık birikimini önler. Ayrıca limon, portakal ve greyfurt gibi turunçgilleri de tüketin. Bunlar, vücudun toksinleri atmasına yardımcı olan ve hafif taze bir aroma bırakan zengin C vitamini kaynaklarıdır. Bu meyveler sindirildiklerinde vücudu alkalileştirerek iç ortamın kokuya daha az eğilimli olmasını sağlar. Bir diğer önemli grup ise antioksidanlar açısından zengin gıdalardır. Kırmızı meyveler, fındık ve yeşil çay. Bunlar belirtildiği gibi hücre temizliğini bozan oksidatif stresle mücadele eder. Bu gıdaları düzenli olarak tüketerek vücudunuzun yağları ve toksinleri daha verimli bir şekilde işlemesine yardımcı olursunuz. Bu da hoş olmayan kokuya neden olan bileşiğin üretimini azaltır. Bugün uygulayabileceğiniz basit ve ekonomik bir yöntem de sabahları limonlu ılık su içmektir. Bu, vücudu nemlendirmenin yanı sıra atıkları filtrelemek ve ortadan kaldırmaktan sorumlu organlar olan karaciğer ve böbrekleri de uyarır. Limonlu su detoksifikasyon sürecini hızlandırır ve zamanla daha temiz bir cilt, daha hafif bir vücut kokusu ve sürekli bir iyi olma hissi fark edeceksiniz. Diyetinizi iyileştirmek, sevdiğiniz her şeyi kesmek anlamına gelmez. Bunun yerine daha bilinçli seçimler yapmak ve lehinize çalışan yiyecekleri dahil etmek anlamına gelir. Küçük değişikliklerle vücudunuzda ve kendinize olan güveninizde büyük değişiklikler fark edeceksiniz. Artık vücudunuza içeriden nasıl bakacağınızı bildiğinize göre sizi dışarıdan çevreleyen şeylerden bahsedelim. Çünkü giydiğiniz kıyafetler ve çarşaflar bile günlük olarak nasıl koktuğunuzu etkileyebilir. Adım üç. Kumaşları sık sık değiştirin ve yıkayın. Kötü vücut kokusunu düşündüğümüzde sadece cilde odaklanmak doğaldır. Ancak duştan sonra bile kokuyu koruyabilen ve hatta yoğunlaştırabilen, genellikle gözden kaçan bir faktör vardır. Her gün giydiğiniz kumaşlar. Buna giysiler, çarşaflar, yastık kılıfları ve hatta havlular dahildir. Ve çok az kişinin bildiği bir şey var. Koku sadece vücutta kalmaz, cildinize dokunan her şeye yapışır. Yaşla birlikte gelen bu karakteristik kokudan sorumlu bileşik iki nonenal kolay kolay kaybolmaz. Özellikle bu dokular ter, yağ ve ölü deri hücreleriyle sık sık temas ettiğinde doku liflerine derinlemesine bağlanma yeteneğine sahiptir.
Bu, düzenli duş alsanız ve uygun ürünler kullansanız bile kumaşlarınıza iyi bakılmadığı takdirde kokunun devam edeceği anlamına gelir. Birçok kişi giysilerini ve çarşaflarını sadece haftada bir ya da daha az yıkamaktadır. Bu ilk bakışta yeterli gibi görünse de gerçek şu ki kumaşlarda nonenal birikimini ortadan kaldırmak için yeterli değildir. Örneğin uyku sırasında vücudunuz ter, yağ ve ölü hücreler salgılar ve bu kalıntılar çarşaf ve yastık kılıflarınıza yapışır. Zamanla kumaş kokuyu tutar ve hatta temiz cilde geri aktarabilir. Bu nedenle yeni bir alışkanlık edinmek çok önemlidir. Çarşaflarınızı haftada en az iki kez yıkayın. Bu basit değişiklik kalıntıların birikmesini büyük ölçüde azaltır ve gerçek bir temizlik ve tazelik hissinin korunmasına yardımcı olur. Aynı şey yüz, boyun ve kafa derisi ile doğrudan temas eden yastık kılıfları için de geçerlidir. Bu bölgeler de yağ salgılar ve sonuç olarak koku tutabilir. Bir diğer önemli nokta da vücudunuzu giydirmek veya örtmek için seçtiğiniz kumaş türüdür. Polyester ve naylon gibi sentetik kumaşlar yeterli hava sirkülasyonuna izin vermez, bu nedenle kokular daha uzun süre hapsolur. Ayrıca bu kumaşların derinlemesine temizlenmesi daha zordur. Bu da yıkandıktan sonra bile kokunun kalabileceği anlamına gelir. İdeal alternatif pamuk ve keten gibi doğal kumaşlardır. Bu kumaşlar nefes alabilir, hafiftir ve cildin nefes almasını sağlar, ayrıca dezenfekte edilmeleri daha kolaydır. Örneğin pamuklu giysiler daha az koku emer ve yıkama sırasında kalıntıları daha kolay salar. Bu değişiklikle birlikte daha temiz bir çevre ve daha uzun süre taze kalan bir vücut fark etmeye başlayacaksınız. Şimdi basit, uygun fiyatlı ve son derece etkili güçlü bir çamaşır yıkama hilesi. Yıkamaya beyaz sirke ekleyin. Genellikle kokuyu maskeleyen sıradan sabunun aksine, sirke kir moleküllerini parçalayarak çalışır ve kokuyu doğrudan sorunun kökeninde ortadan kaldırır. Yumuşatıcı bölmesine veya doğrudan durulama suyuna yarım fincan beyaz sirke eklemeniz yeterlidir. Sonuç gözle görülebilir. Kalıcı kokulardan arınmış ve daha yumuşak bir dokunuşa sahip, daha temiz kumaşlar. Kısacası cildinizle temas eden kumaşlara özen göstermek, cildinizin kendisine özen göstermek kadar önemlidir. Giysileri ve çarşafları daha sık yıkayarak, doğal kumaşlar seçerek ve yıkamada sirke kullanarak hijyen ve refahı destekleyen bir ortam yaratır, duştan sonra bile kokuların geri gelmesini önlersiniz. Bu basit önlemlerle sadece vücut kokusunu azaltmakla kalmaz, aynı zamanda günlük rutininizi daha hafif, daha sağlıklı ve daha konforlu bir hale dönüştürürsünüz. Bir sonraki adımda daha da derine, doğrudan vücudunuza bakacağız ve cildinizi nemlendirmenin ve detoksifiye etmenin gerçekten yenilenmiş hissetmenize nasıl yardımcı olabileceğini anlayacağız. Adım dört. Sabununuzu değiştirin. altmıştan sonra vücut kokusuyla mücadele etmek için yapmanız gereken ilk şey basit görünebilir. Ancak son derece etkilidir. Her gün kullandığınız sabunu değiştirin. Kulağa küçük bir ayrıntı gibi gelebilir, ancak gerçek şu ki cildinizi temizleme şekliniz büyük fark yaratır. Zamanla cilt yaşlanır ve farklı davranır. Nemi korumak için doğal yeteneğinin bir kısmını kaybeder ve farklı bir şekilde parçalanan yağlar üretmeye başlar. Doğal yağların bileşimindeki bu değişim, hava ve bakterilerle temas ettiklerinde birçok kişinin fark ettiği, ancak çok az kişinin nereden geldiğini bildiği hafif küflü, yağlı veya ekşi kokuyu oluşturan maddelerin oluşumunu destekler. Şimdi işin püf noktası şu: sıradan sabunlar bu yeni zorlukla başa çıkamaz. Bunlar yağları farklı şekilde üreten ve ortadan kaldıran genç ciltler düşünülerek geliştirilmiştir. Bu sabunlar genellikle cildi kurutan, koruyucu, tabakayı sıyıran ve koku sorununu daha da kötüleştiren agresif maddeler içerir. Yardımcı olmak yerine durumu daha da kötüleştirebilirler. Çözüm, olgun cildin doğal dengesine saygı duymak için özel olarak formüle edilmiş, dengeli pH değerine sahip bir sıvı sabun kullanmaktır. Dengeli pH değerine sahip sabunlar cilde zarar vermez ve daha da önemlisi kokuyu yapay kokularla maskelemek yerine kokuya neden olan bileşikleri nötralize eder. Ayrıca sabunun etkinliğini artıran doğal içeriklere de dikkat edin. Yeşil çay, aktif kömür veya turunçgil özleri içeren ürünler en uygun olanlarıdır. Yeşil çay, toksinlerin ciltten nazikçe uzaklaştırılmasına yardımcı olan antioksidan özelliklere sahiptir. Aktif kömür, kirleri ve fazla yağı emme kabiliyetiyle bilinirken, narenciye özleri kokuları nötralize etmeye yardımcı olur ve hafif, doğal bir koku bırakır. Ancak sadece uygulamak ve durulamak yeterli değildir. Gerçekten işe yaraması için sabunu kullanmanın doğru bir yolu vardır. İşte size değerli bir ipucu, sabunu uyguladığınızda durulamadan önce en az bir dakika boyunca cildinizde bırakın. Bu süre, bileşenlerin derinlemesine çalışmasına ve kötü kokudan sorumlu maddeleri parçalamasına olanak tanır. Sabunu hızlıca geçirmek ve aceleyle çıkarmak olumlu etkiyi büyük ölçüde azaltır. Dahası suyun sıcaklığına da dikkat edin. Birçok kişi sıcak suyla duş almanın kokuları gidermede daha etkili olduğuna inanır. Ancak çok sıcak su ciltteki iyi yağları uzaklaştırır, cildi daha da kurutur ve zamanla kokuların geri dönmesine neden olur. İdeal olan cilde zarar vermeden etkili bir şekilde temizleyen ılık su kullanmaktır. Hem ürünü hem de kullanım şeklinizi değiştirdiğinizde gerçek bir fark göreceksiniz. Cildiniz daha temiz ve sağlıklı olacak, istenmeyen kokular giderek azalacak ve kendinizi daha uzun süre taze hissedeceksiniz.
Bunun gibi küçük değişiklikler, dikkatli ve tutarlı bir şekilde yapıldığında yaşam kalitesi ve refah üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Bu bakım ve yenilenme yolculuğunun sadece ilk adımıdır. Artık duşta ne yapmanız gerektiğini bildiğinize göre tabağınıza ne koyduğunuzla ilgili olan bir sonraki noktaya geçelim. Çünkü vücudunuzun içinde ne olduğu, cildinizin dünyaya ne aktardığı üzerinde de doğrudan bir etkiye sahiptir. Adım beş. Cildinizi nemlendirin ve peeling yapın. Vücudunuza iyi bakmak sadece dışarıdan gördüklerinizle ilgili değildir. Genellikle cildinizde görülen belirtiler, içeride neler olup bittiğinin bir yansımasıdır ve yaşla birlikte ortaya çıkan vücut kokusu söz konusu olduğunda bu bağlantı daha da belirgin hale gelir. Yoshinori Ohsumi, otofaji üzerine yaptığı çalışmalarda, vücudun iyi çalışması, kendini yenilemesi ve toksinleri etkili bir şekilde atması için yeterli hidrasyonun şart olduğunu vurgulamıştır. Çok az su içtiğinizde vücut, metabolizmanın atık ürünlerini filtrelemek ve ortadan kaldırmak için mücadele eder. Sonuç olarak toksinler birikir ve başka bir çıkış yolu olmadığından genellikle hoş olmayan ve kalıcı bir koku eşliğinde cilt yoluyla salınır. Bu durum düzenli banyo ve iyi ürünlere rağmen bazı insanların neden hala rahatsız edici bir vücut kokusu yaşadığını açıklamaktadır. Çözüm basit ve ekonomik bir alışkanlıkla başlar. Günde en az sekiz bardak su içmek. Ancak herhangi bir sıvı değil, alkolsüz içecekler, endüstriyel meyve suları veya alkollü içecekler aynı etkiye sahip değildir ve genellikle dehidrasyonu daha da kötüleştirir. Vücudunuzun gerçekten ihtiyacı olan şey, böbrekler ve karaciğer gibi organların atıkları etkili bir şekilde filtrelemesine ve ortadan kaldırmasına yardımcı olabilecek saf, temiz sudur. Bu doğal iç temizlik sürecini daha da geliştirmek için hidrasyon rutininize limon veya yeşil çay ekleyebilirsiniz. Sabahları bir bardak limonlu ılık su sindirim sistemini harekete geçirir ve güne başlarken toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Antioksidanlar açısından zengin olan yeşil çay, vücudun yağları işlemesine ve kötü kokulu bileşikleri nötralize etmesine yardımcı olarak bu maddelerin ciltten salınımını azaltır. Ancak nemlendirmek tek adım değildir. Bu toksinler için bir çıkış yolu görevi gören cilt yüzeyinin bakımı da aynı derecede önemlidir. Cildi temiz, tazelenmiş ve kokusuz tutmak için sıklıkla unutulan ancak gerekli bir bakım olan peeling de burada devreye girer. Zamanla cilt ölü hücreler, ter ve yağ biriktirerek kokuyu tutan ve cildin nefes almasını engelleyen bir tabaka oluşturur. Bu birikim, duştan sonra bile kokuyu tutan bir sünger gibi davranarak gerçekten ferah hissetmeyi zorlaştırır. Bu nedenle cildinize haftada en az bir kez peeling uygulamak en iyisidir. Bu işlem ölü hücre tabakasını ortadan kaldırır ve cildin yenilenmesi için yer açılmasına yardımcı olur. Bitkisel bir sünger, yumuşak bir fırça veya nazik peeling ürünleri kullanabilir Cildinizin hassasiyetine her zaman saygı gösterebilirsiniz. Duştan önce peeling yapmak, sabunun etkisini artırarak doğrudan temiz cilde etki etmesini sağlar ve kokuları nötralize etmedeki etkinliğini artırır. Bu basit bakım sadece cildin görünümünü ve dokusunu iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda kokuların salınımını azaltmaya da yardımcı olur. Cilt daha iyi nefes alır, daha hafif terler ve bakımlı bir vücudun sağlıklı bir yansıması haline gelir. Doğru nemlendirme ve düzenli peelingi birleştirdiğinizde olumlu bir döngü yaratırsınız. Vücutta daha az toksin, ciltte daha az koku, günlük yaşamda daha fazla rahatlık ve güven, tutarlılıkla içinizde ve dışınızda hissettiklerinizi değiştiren küçük davranışlar. Bir sonraki adımda çoğu zaman vücut kokusu üzerindeki doğrudan etkisinin farkına varmadan size her gün eşlik eden üründen bahsedeceğiz. Deodorant. Ama herhangi bir deodorant değil. Vücudunuz için gerçekten işe yarayan ve sadece sorunu gizlemeyen doğru deodorantı nasıl seçeceğinizi anlamanın zamanı geldi. Şimdi kapanış olarak gördüğümüz her şeyi özetleyelim ve neden şimdi harekete geçmenin sağlığınız ve refahınız için büyük fark yarattığını hatırlayalım. Eğer altmış yaşından sonra vücudunuzda farklı bir koku fark ettiyseniz endişelenmenize gerek yok. Ancak bunu görmezden de gelmemelisiniz. Yoshinori Ohsumi'nin açıkladığı gibi bu koku vücudunuzun bakım istediğinin bir işareti olabilir, içsel değişikliklerin meydana geldiğini ve zamanında harekete geçmenin büyük fark yarattığını gösterir. Neyse ki basit ve etkili çözümler var. Tek yapmanız gereken küçük günlük alışkanlıklarınızı değiştirmek, sabununuzu cildinize saygı duyan bir sabunla değiştirmek, vücudunuzun doğal yollarla temizlenmesine yardımcı olan gıdaları seçerek beslenme düzeninizi gözden geçirmek, bulunduğunuz ortamı kalıntılardan uzak tutarak, giysilerinizi ve çarşaflarınızı daha sık yıkamak, iyi nemlendirmek ve cildinize özenle bakmak ve son olarak size karşı değil, sizinle birlikte çalışan antioksidanlar içeren doğal bir deodorant kullanmak, bu uygulamaları benimseyerek sadece kokuyu azaltmakla kalmayacak, aynı zamanda kendinize tamamen iyi bakmış olacaksınız. Her gün daha taze, daha sağlıklı ve daha özgüvenli hissedeceksiniz. Bu ipuçlarını faydalı buldunuz mu? O halde beğen butonuna tıklayın ve yaşamın her aşamasında sağlık ve esenliğin nasıl korunacağı konusunda daha fazla rehberlik almak için abone olun. Ve bana yorumlarda söyleyin, vücudunuzda veya yakınınızda bu kokuyu fark ettiniz mi? Sizin için ne işe yaradı? Deneyimlerinizi duymak isterim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.